Sizlerin gayretleriyle Allah bu memleketi korudu. Başka söyleyecek bir cümle bulamıyorum. Çünkü bu tek başımıza bizim başarabileceğimiz bir iş değildi. Allah bu memleketi korudu. Bugün gördüklerimizden sonra bunu çok daha rahat bir şekilde ifade edebiliyorum. Burada biz seçimden önce hep söyledik. Biz Cumhur İttifakı olarak birbirimizi tanımamız, tanıtmamız, millete anlatmamız çok basit bir ittifaktı. Niye? Milliyetçi muhafazakar adamlardık. Memleketin menfaatlerini kendi menfaatlerimizin üstüne koyuyorduk. Bununla ittifaka gittik. Bakın karşımızdaki ekibin kargaşasını düşün. Bunlara karşı mücadele verdik ve çok şükür ki bugün memleketimizi kazandık. Önümüzde bir belediye seçimi var. Birçok yerde il genel meclis seçimi de var ama Gökçeada için belediye seçimi var. Bu seçimi kazanmanın yolu bir belli. Çok net bir yolu var. Birlik beraberlik içerisinde seçime gitmek. Bunun dışında konuşacağımız her şey hikaye. Bazen soruyorlar Gökçeada'da aday belli mi? Ya aday belli, onu gizleyip saklamaya gerek yok. Gökçeada'da bizim adayımız seçimi kazanacak olan aday. Bunun haricindeki bütün isimler hikaye. Onun emeği var, bunun kariyeri var, bunun parası var. Hepsi hikaye. Adayın bir tane özelliği var. Gökçeada'da belediyeyi kazanacak olan aday. Onun haricindeki hangi isimleri duyuyorsanız yalan. Bakın benim ağzımdan çok fazla hamasi nutuk duymaya alışkın değilsiniz. Ben düşündüklerimi söyleyen bir adam. Ama bir süredir yirmi yılı geçmiş olmanın da verdiği belki telaşla bir şeyler görüyorum. O onun adamı, bu bunun adamı, o ondan garanti almış, bu bundan garanti almış. Ben dahil. Recep Tayyip Erdoğan dışında kimin adamı varsa önce bir kendisi çekilsin gitsin. Ben dahil. Benim adamlarım varsa onlar da gitsin. Burada bizim kilitleneceğimiz bir tek konu var. Belediye seçimini kazanmak. O aday olursa ben vermem. Bak onu söyleyen o dediği kişinin aday olmasını beklemeden çeksin gitsin. Hiç kimsenin kara kaşı kara gözü bize lazım değil. Yani buradaki ve dışarıdaki arkadaşlarımın kafasında şu aday olursa ben yokum diye bir şey varsa şimdiden yok olsun gitsin ki biz onun dostumuz olmadığını bilelim. Bizim bir tane adayımız var. Genel merkezin onaylayacağı, seçimi kazanacak olan aday. Ha sen onu sevmeyebilirsin. Ya o senin kendi problemin. Sevmiyorsan kızını vermezsin. Ama eğer senin inandığın bir dava varsa, senin inandığın bir memleket sevdası varsa o Ahmet'ten Mehmet'ten kıymetli bir şeydir. O onu o mu aday gösterdi, bunu bu mu aday gösterdi, bunu bu mu söyledi. Bunların hepsinden kıymetlidir.
Bunlar çoluk çocuk işi. Kumda oynaması gereken adamların siyasette işi yoktur. Çok kavgayı seven adamların yeri bellidir. Gidecek C H P'de yapacak. Bakın bir delege seçiminde bile ortalığı yıktılar Çanakkale'de. Onlar bu işi biliyor. Biz onların birbirine söylediklerini söylesek birbirimize ömür boyu birbirimizin yüzüne bakmayız. Çünkü biz yürekleriyle iş yapan insanlarız. Biz menfaatleriyle iş yapan adamlar değiliz. Bu anlamda hepinize milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığı seçimindeki çalışmalarınız için teşekkür ediyorum. Gökçeada zor bir yer. Geldiğimiz seçim çalışmalarında da gördük. Siz onları her gün yaşadınız. Ama yılmadınız, darılmadınız, küsmediniz. Şimdi aynı şeyi belediye seçimi için bekliyorum ve tekrar ediyorum. Şu olmazsa ben yokum veya şu olursa ben yokum diyen arkadaş en başta kendini evine çeksin. Biz onu dostumuz olarak bilmekten vazgeçelim. O da buranın kalabalığında görünmekten vazgeçsin. Ama kim ki Cumhur İttifakı'nın benim önüme getirdiği aday benim adayımdır diyorsa biz onlarla yol yürüyeceğiz. Ve ben biliyorum ki bu sefer Gökçeada'yı farklı bir şekilde alacağız. Farklı bir oyla alacağız. Ve Gökçeada'da daha önce yarım bıraktığımız tüm hizmetleri de inşallah bu dönem hep birlikte tamamlayacağız.